O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Binbir Gece Masalları.
Ali babamın neler oluyor? Kimdir o beni derin uykumdan uyandıran ha? Konuş hadi kum böceği. Neymiş bakalım şu üç dileğin, söyle.
Üç dilek mi?
Evet, tam üç dilek Vicky. Ve bu üç dilek de genç savaşçının hayatını sonsuza dek değiştirecekti.
Aa, peki o ne diledi Urok?
<laughs> Bu sonunu söylemek olur. Masal geleneğine göre hikayenin geri kalanı ertesi gece anlatılır.
Aa!
Viking geleneğine göre de sefere çıkmak gerekir. İki haftadır bu kum havuzundayız ve bir kuru incir bile bulmayı başaramadık.
Keşke hepiniz sussaydınız da birazcık uyuyabilseydim.
Oo. Oo.
Ha?
Aa.
Kim gördüyse onundur.
Ben gördüm, ellerini çek bakalım.
Çok yavaşsın dostum.
Ha?
Oh! <laughs>
Aa, yardım edin bana.
Oh!
Ben lambanın içinde tıkılıp kalmış bir cinim.
Hey, bizim Snor sesini değiştiriyormuş.
<laughs>
Oh!
Yardım edin. Yardım edin.
Bir cin varmış ve onu serbest bırakmışız.
Ha?
Yardım edin lütfen. Yardım edin.
Oo!
Ah.
Yardım.
Ama bu bir cin değil ki.
<laughs> Sakın korkmayın cesur Vikinglerim. Bizim cin sadece yaşlı bir dilenciymiş o kadar. Oh, oh.
Dilenci mi? Bunu nasıl söylersin? Ben tüm bu çöllerin sultanı Büyük Kral Sabu'yum. Kralların kralıyım. Çöl kumlarının tek hakimiyim.
<laughs> Tabii canım, ben de İsveç Prensesi Helga oluyorum. <laughs>
Bir dilenci ceplerinde altın dolu kese taşıyor olabilir mi?
Oo.
Kötü kalpli vezirim Fettan beni tuzağa düşürüp dilenci kılığına soktu ve halkımı kandırdı. Sonra da beni kendi sarayımdan kovdurdu.
Affedilir şey değil bu.
Geldiğim yerde daha da fazlası var. Bana yardım et. Tahtımı Fettan'dan geri almama yardım et. Ben de sen ve cesur savaşçılarını altınlara boğayım.
Aa. Ha, şuna bak babacığım, bu o.
Ha, e, e, peki sizin saray nerede majesteleri?
İşte şu kum tepelerinin ardında. Kenara çekilen muhafızlar, ben geldim Kral Sabu, hakkımı arayacağım.
Asanız nerede majesteleri? Kral Sabu kraliyet asası olmadan dolaşmazdı. Asa yanınızda mı?
Hı? Asanız olmayınca kralınızı tanıyamıyor musunuz?
Daireme gidip kraliyet asamı ve kıyafetlerimi geri alabilirsem eğer, o zaman herkes beni tanıyacaktır.
Hey, belki hepimiz hurma tüccarı kılığına girebiliriz. Böylece saraya da gireriz.
Yo yo yo, vezir hiç kimseyi içeri almaz. Yalnız sarayın ihtiyacı olan tek bir şey var. Fare vebası kraliyet ailesinin dağıtılmasına sebep oldu.
Aa, yaşasın. Bir sürü küçük dostumuz olacak.
Dur tahmin edeyim. Saraya fare avcısı mı gerekiyor?
<laughs> Tam olarak değil.
Açın kapıyı. Size krala hizmet için yardımcılar getirdim. Bu cesur hanımlar birkaç fareden de korkmaz.
Bu taraftan. Önden buyurun hanımefendiler.
Teşekkür.
Buyurun bakalım.
İçerideyiz.
Ama kapıyı kilitlediler.
Ah, merhaba sevgili küçük arkadaşım. Karnın aç mı bakalım?
O kemirgeni beslemeyi bırak da çıkış bulmamıza yardım et.
İyi etmişsiniz muhafızlar. Bana birkaç dansçı gerekiyordu.
Dansçı mı?
Bu gece yeni kral ilan edileceğim ve bunun şerefine görsel bir şölen izlemek istiyorum doğrusu.
E, e, peki ama ya e, peki ama ya kralsa bu?
<laughs> O küçük adam çölde çok uzun bir tatile çıktı. <laughs>
Peki bizim hemen... Oo.
Dans edin güzel hanımlar, dans edin. Çok sıra dışı bir gösteriymiş. Bunları nereden buldun sen? Ha? Çok uzaklardan gelmiş gibiler. Şunlara bak. Hı? Sabu.
Geri dönün hanımlar.
Yakalayın şu sahtekarı hemen. Kapana kısıldın seni dilenci. Çık dışarı ve bağışlayayım canını. Hadi bakalım. Hadi.
Aa, hadi neyse.
Hı?
Ee, hemen bırak onu. O adam Kral Sabu.
Ha, sıradan bir hırsız işte. Hemen zindana atın onu.
Dokunmayın bana. Ben kimim biliyor musunuz?
Hazır ol baba.
Durun.
Snor, yardımına ihtiyacım var.
Ha?
Sabu'yu serbest bırakın yoksa bu lambadaki cini üzerinize salarım.
<laughs> Lambadaki cini mi? Sen çok fazla masal dinlemişsin küçük dostum.
Hadi uyan cin.
Doğru söylüyor, bir cini var.
Eh, Snor.
Ne ne? Aa, evet. Kimdir o büyük cin Snorzabat'ı uykusundan uyandırmaya cüret eden yaramaz?
Benim Cin Viking Viking.
Peki o zaman küçük Viking, cesaretin dolayısıyla şimdi sana üç tane dilek hakkı veriyorum.
Sevgili cin, senden ilk dileğim bu zavallı dilenciye tam bir kese altın vermen.
Hı?
Aa, bakın.
Altın.
Bu sadece hırsız olduğunu ispatlar. Çıkarın şunları hemen buradan bakayım.
Durun! Cin, senden ikinci dileğim de karşımda gördüğüm bu dansçı bayanları acımasız birer Viking savaşçısına dönüştürmen olacak.
Ha?
Ee. Sevgili Cin, senden üçüncü dileğim de bu Viking savaşçılarının hain vezir Fettan'a layık olduğu cezayı vermelerini sağlaman.
Büyük bir zevkle.
Sen çok yaşa Vicky. Ve işte ödülünüz cesur savaşçılar.
<laughs> İşte bu lambayı öyle aldım.
Peki ya Sabu'nun sana hediye ettiği şu halı Vicky? O gerçekten de uçuyor mu?
<laughs> Bu sonunu söylemek olur. Masal geleneğine göre hikayenin geri kalanı ertesi gece anlatılır, bilmiyor musun? Aa, aa.